Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin için günlük değerlendirmeler yaptığım kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Her zaman yaptığımız gibi piyasa değerlendirmesiyle çekimimize, içeriğimize başlıyoruz. Kripto para piyasa değerimizin 1.6 trilyon dolarlar seviyesinde olduğunu görüyoruz. Dünden bugüne hemen hemen %1.3'lük bir artış söz konusu. Bu paranın 943 milyar dolarlık kısmının ise Bitcoin'de olduğunu görüyoruz. Bitcoin'in 1 trilyona doğru tekrardan çıkmaya gayret ettiğini görüyoruz piyasa değeri anlamında. Bitcoin dominansını incelediğimiz TradingView tablomuza bakınca dünden bugüne değişen bir şey yok. Halen daha %62.75 ile %62 seviyesindeki üstümüzdeki direnç alanımızın altındayız. Biraz daha altcoin'ler lehine bir konsolidasyon süreci söz konusu. Bunun üstüne çıkmamız durumunda. Çünkü Bitcoin lehine dominans artışı şuradaki 2018'den gelen yükselen trendin altına düştüğümüz müddetçe ki %59.5'e denk geliyor. Bunun altına düştükçe de altcoin'lerin lehine tekrardan bir hareketlilik görmemiz son derece söz konusu. Halen daha haftalardır şu karar verme sürecinin devam ettiğini görüyoruz dominansta. Total 2 tablomuza bakınca ki bu sadece altcoin'lerin piyasa değerlerini hesaba kattığı için bize altcoin'ler tarafında özellikle dolar paritelerinde yatırımcının halen daha kuvvetli bir şekilde durduğunu, kuvvetli satışlar yapılmadığını gösteriyor toplam piyasa değeri anlamında. Elbette bazı altcoin'lerde düşüşler, ciddi ezilmeler oluyor fiyatta ama genel olarak altcoin piyasasının kuvvetli durduğunu gösteriyor. Zaten şurada paralel bir konsolidasyon süreci vardı. 3-4 gündür yukarı yönlü hareketimizin devam ettiğini görüyoruz. Halen daha 580 milyar dolar eşiğinin üstüne çıkamadık. Burası bu eşiğin üstünde günlük mum kapatmamız durumunda bu tablo özelindeki bu tablo son derece iyi çalışan bir tablo arkadaşlar. Tekrardan 700 milyara doğru bir hareketlilik görmemiz son derece mümkün. Bunun olması durumunda da altcoin'lere para gireceği için, para girişiyle beraber olabileceği için altcoin'lerde tekrardan hareketlilik görmemiz mümkün olabilir gibi gözüküyor. Bitcoin yatırımcısının Bitcoin'lerini doğrudan altcoin'lere çevirip çevirmediğini görmek için baktığımız referans parite olan Ethereum Bitcoin paritesinde ise halen daha Golden Pocket desteğinde konsolide olduğumuzu görüyoruz. Burada belirleyici olacak olan 33.780 seviyesinin üstüne çıkmamız veya 29.958 seviyesinin altına düşmemiz olacak. 33.780 seviyesinin üstünde günlük mum kapatmamız durumunda bu tablo bize Bitcoin yatırımcısının Bitcoin'lerini altcoin'lere çevirdiğini gösterecek. 29.958'in altına düşmemiz ise altcoin yatırımcısının doğrudan altcoin'lerini Bitcoin'e çevirdiğini gösterecek. Bakalım bunda da şu anda kararsızlık, dominans tablosunda da Total 2 tablosunda da burada da kararsızlık devam ediyor gördüğünüz üzere arkadaşlar. Ethereum dolar paritesine gelince Ethereum dolar paritesinde farklı söyleyebileceğim bir şey yok. 1420-1365 seviyesindeki önceki zirve noktasından destek aldığımızdan beri yukarı yönlü trend devam ediyor. Burada ilk karşılaşacağımız muhtemel direnç 1721 seviyesi olacak. Hep söylediğimiz gibi 1721'in üstünde günlük kapanış gelmesi durumunda teyit edilecektir. O zaman izleyeceğimiz hedef 2000-1950 aralığı olacak. 1365'in altına düşmemiz durumunda ise 1250 seviyesi ilk izleyeceğimiz destek olacak arkadaşlar. Şu anda Ethereum'da da dediğim gibi farklı bir şey söyleyemiyorum. Sadece ve sadece özet geçmiş oluyorum. Bu arada arkadaşlar altcoin videolarını biliyorsunuz bir süredir bir eğitim grubumuz var. Bu eğitim grubunda da ben videolar çekerek eğitim vermeye çalışıyorum. Dolayısıyla bu videolara ayırdığım vakitten dolayı bir de bir taşınma sürecim falan oldu. Ne yazık ki altcoin videolarını bir süredir çekemiyordum ama şu anda daha bir istikrarlı bir şekilde az az, yani 3 tane 5 tane altcoin koyacak şekilde günlük videolar çekmeyi planlıyorum. Umarım başarabilirim. Bitcoin videolarım dışında günde 2 tane video çekeceğim. Bitcoin'i konuşacağız aynı bu formatta. Sonra bir de 3 tane 5 tane, onun sayısı muhtemelen 5'in üstünde olmayacak, 3'ün altında olmayacak. O aralıkta günlük altcoin değerlendirmemizi yapacağız. Ama hangi altcoin'ler olduğuna dair Twitter'da bunu size sordum. Çünkü ben hangilerine en çok ilgi olduğunu bilemiyorum. O yüzden de sizlerin yorumundan bir ortalama çıkartacağım. En çok talep edilenlere, buraya yorumlar bölümüne yazılanlara öncelik vererek altcoin videoları çekmeye çalışacağım. Elbette her talep edilen altcoin'i değerlendirebilme şansım olmayacak. Lütfen bu anlamda da bana gücenmeyin. Çünkü arkadaşlar yüzlerce altcoin var. Ne hepsini değerlendirecek vaktimiz var, ne de bunu yapabilecek bir şeyimiz, yöntemimiz var, öyle söyleyeyim. Eğer halen daha yorumunuzu yazmadıysanız akşam üstüne kadar bu tweet burada duracak. Bu yorumları alıp değerlendirmemi yapacağım. Onu da söyleyeyim. Mesela 10 tane en büyük borsanın 24 saatlik ortalama hacimlerine baktığımızda tekrardan 10 milyar doların üstünde olduğumuzu görüyoruz ki bu zaten çok sevdiğimiz bir hacim bildiğiniz üzere arkadaşlar. Bitcoin tekniğinde dün sadece günlük tabloda konuşmuştuk. Günlük tabloda şunu söylemiştik. 58.000 56.000 aralığı bizim için son derece kritik. Bunun üstünde Bitcoin kalabilmesi durumunda ilk izleyeceğimiz direnç alanı olarak 52.624, 52.151 seviyesini konuşmuştuk. Bunun üstünde günlük mum kapatma ile beraber önceki zirve noktalarımız olan 57.300, 58.300 seviyelerini izleyeceğiz demiştik. Dün nitekim momentum bizi yukarıdaki o direncimize kadar taşıdı. Burada 4 saatlikte baksak daha net bir şekilde göreceğiz. Görüyorsunuz arkadaşlar, biz videomuzu çektiğimizden sonra takip eden saatlerde tam olarak bu dirençten reddedildik. Bu dirençten reddedildikten sonra sizlerle Twitter'da izleyeceğimiz kısa vadeli destek alanımızı konuşmuştuk. Bu destek alanı arkadaşlar şurası, paralel 4 saatlik kapanışları üst kanadını aldım. Alt kanadını da şu dipten bu tepeye Fibonacci retracement'ı çektik. Alt kanadı da Golden Pocket'in altına getirdim. Aynı zamanda VPVR'a baktım. Yani en çok trade yapılan alanlara. VPVR'da da bu alanda uçlar gördüğüm için bu alanın izleyeceğimiz destek alanı olacağını söyledim sizlere. Nitekim takip eden saatlerde tam olarak bu alandan tepki aldık. Şu anda satışlar görsek de bu alanın üstündeyiz. Dolayısıyla şu anda bu alan dediğim alan neresi? 49.578, 49.048. Bu alanın üstünde kaldığımız müddetçe trendin tekrardan bizi bu direnci deneyecek bir momentum yaratabileceğini düşünüyorum. Bu direnç dediğim alanda tekrar hatırlatmak gerekirse 52.624, 52.151 seviyesi olacak arkadaşlar. Buranın üstünde kaldığımız müddetçe burayı denememizin çok daha olası olduğunu düşünüyorum. Kısa vadede bu alanı yitirmem zaten kuvvetli destek alanımda bir değişiklik yaratmayacaktır. En kuvvetli burada trend açısından destek alanının 48.000 46.000 olduğunu düşünmeye devam ediyorum arkadaşlar. Bitcoin tarafında da bunun dışında söyleyecek bir şeyim yok. Fiyat anlamında, teknik anlamda. Raphael Schutzkraft'ın paylaştığı bir Glassnode verisi var. Total Supply Held by Long Term Holders diye bir tablo bu arkadaşlar. Bize şunu gösteriyor. Uzun vadeli Bitcoin tutan cüzdanların satma eğilimine girdiği alanlar şu turuncuda aşağı doğru giden alanlar. Tekrardan akümülasyon yaptıkları, yani tekrardan alım yaptığı alanlar ise şu yukarı doğru alanlar arkadaşlar. Burada bu tablonun bize söylediği şöyle bir şey var. Kısa vadede bize fiyat konusunda herhangi bir yön söyleyen bir gösterge değil, onu söyleyeyim, ama akıllı paranın, smart money denilen yatırımcıların nasıl hareket ettiğini göstermesi açısından son derece önemli. Bakın dikkat ederseniz fiyatta yükseliş trendi olduğunda bunda aşağı yönlü hareket görüyoruz. Yani bu şu demek: fiyat yükselirken, boğa trendindeyken yavaş yavaş bu uzun vadeli tutan insanlar parça parça belli direnç seviyelerinde belirledikleri alanlarda satmaya devam ediyorlar. O yüzden bu aşağı giderken fiyat yukarı gidiyor. Aşağı giderken fiyat yukarı gidiyor. Ama bakın dikkat ederseniz satış alanları, yani aşağıya giden alanlar Oldukça kısa iken yukarı giden alanlar çok daha uzun tablolara bakarsanız. Yani bu bize şunu söylüyor. Evet, uzun vadeli tutan yatırımcılar belli alanlarda satıp karlarını ceplerine koyuyorlar. Bu zaten doğru bir strateji her zaman için satıyorlar ama alım alanları çok daha uzun. Bakın fiyat düşerken sürekli alım yapıyorlar. Fiyat düşerken, yani bizim ayı piyasası dediğimiz yerlerde akümülasyonlarına devam ediyorlar ve bu akümülasyon alanları genelde satış alanlarından daha yüksek. Yani bu bize genel olarak da şunu söylüyor. Yani psikolojik olarak davranışlarını ortaya koymasının ötesinde genel olarak Bitcoin'de alım tarafı çok daha uzun ve çok daha kuvvetli oluyor. Yani bu da tabii ki orta ve uzun vadede arz sıkıntısı yaratacak bir faktör olarak karşımıza çıkıyor, çıkmaya da devam edecek gibi gözüküyor. Tekrardan yatırımcıların davranışları açısından bize çok şey söyleyen ve Nisan'dan beridir sürekli konuştuğumuz bir gösterge olan borsalardan Bitcoin'lerin çekilmesi tablosunda şurası 2020'nin Mart'ı, şurası peak noktası, ondan beridir. Yani o büyük çöküşten beridir akümülasyon yapılan Bitcoin'ler, yani alınan Bitcoin'ler borsalardan çekilmeye devam ediliyor. Borsalarda tutulmuyor. Bu zaten borsalarda Bitcoin'lerin genel anlamda düşüyor olması ki bu tablo bize uzun vadeli bir gösterge yaratacak bir tablo. Kısa vadeli bu göstergeleri de paylaşıyoruz biliyorsunuz. Borsalardan çekilmesi bize bu yatırımcıların Bitcoin'in değerleneceğine dair inançlarını göstermesi açısından önemli bir gösterge olarak karşımıza çıkıyor. Benim açımdan oldukça sevindirici ve aynı zamanda şaşırtıcı olduğunda itiraf etmem gereken bir gelişme var. Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi, ki Erkan Öz'ün tweetiyle haberdar oldum bundan, şöyle bir tweet atmış. Son dönemlerde gündemden düşmeyen blok zinciri anlamak için gelin önce terminolojisini inceleyelim. Yani dil bilimini inceleyelim. Blok zincirle ilgili sıkça duyduğunuz terimlerin anlamlarını öğrenebileceğiniz serimiz başlıyor. İşte Satoshi Nakamoto, blok zincir, blok, düğüm şeklinde güzel açıklamalar yapmışlar. Dediğim gibi son derece sevindirici ve şaşırtıcı bir gelişme oldu. Ben çok önemsiyorum çünkü özellikle gelişmekte olan ülkelerin bu yeni finans trendinde en azından başat aktörler olmaları için bu zamanlarda girmeleri gerektiğini düşünüyorum. Ülkem adına da son derece sevindirici bir şey arkadaşlar. Benim açımdan sevindirici bir haber daha var ki Nisan ayından beridir videolar çekiyorum. Defalarca farklı farklı vesilelerle BitMEX'ten uzak durulması gerektiğini sizlere hatırlatmıştım. Nitekim geçtiğimiz, yanlış hatırlamıyorsam Kasım-Aralık aylarında BitMEX'in yöneticilerinden bir tanesi Amerika'da tutuklanmıştı. Dava halen daha devam ediyor. Şu anda BitMEX'in CEO'su Arthur Hayes'in de önümüzdeki aylarda, ki muhtemelen önümüzdeki ay olacak, yetkililere, Birleşik Devletleri yetkililerine teslim olacağına dair bir haber var. BitMEX'in her zaman sizlere söyledim arkadaşlar, tam bir dolandırıcılık olduğunu, tam bir suç platformu olduğunu hep söylemiştim. Nitekim bu gelişmelerde söylediklerimizi haklı çıkartıyor adeta. Bunu da söylüyorum. Bugün söyleyeceklerimin sonuna geliyorum. Eğer içeriğimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.